Evet. Ahem. Ben de chat'e bakmak için hemen şeyi ayarlayayım. Telefonu. Çok iyi ayarlam ayarladığım söylenemez. Tam şöyle. Aha. Mükemmel ama çok uzak geliyor. Tamam. Yusuf, anarşi girsek ya. Hoş geldin bu arada. Aleykümselam. Anarşi. Anarşi. Harbiden anarşi girelim ha. Selamünaleyküm, aleykümselam, hoş geldin Yakup. Yusuf, ee, anar anarşi girsek ya. Anarşi ona. Benim sesim geliyor mu bu arada? Evet, geliyormuş. Mouse gözüküyor mu? Ama çok uzak geliyor. Evet, mouse da gözüküyor. Tamamdır. Şimdi şöyle. Battle Arena değil de ne girsem ki? Pillars of Fortune girebilirim. Bedwars girebilirim. Battle Arena girebilirim. Ee, üçünden Battle Arena bugün hiç girmedim. Battle Arena girebilirim. Yarın yarın yine yayın açarım doğum günüm olduğundan dolayı. Böyle duel. Normal. Okey. Tamamdır. Ya hile olabilir ya da noob olabilir ya da pro olabilir. Üçünden biri ama orta düzeyde oynayabilir bu. Baksana adam shift basıyor ya.
Hadi yes. Ya bu ne ya? Al yine aynı adam geldi anasını. Burada görüşü kısıtlıyor. Çok fena. Farklı. Bu kedi de çok sevmiyorum ben. Bunu da Wizard'mış. Oba hileciye bak. Aman satayım ya. Adam iki buçuk kalp kala kazandı. Ama hileci yani. Orası anlaşılıyor. Bak bu da bak şöyle çapraz çapraz geliyor. Bak. Bak bu açı yakalamaya çalışıyor. Bu. O seviye sekiz iyi ha. The, Ga- The Gamer Peer. Bilmiyorum vallahi. Adamda çok fena lag var ya. Al yine aynı adam mesela. Adam düz gelse anlayacağım. Düz gelince butterfly çok, çok iyi işe yarıyor. Baksana adam düz gelmiyor. Adam gram düz gelmiyor. Bak mesela bak. Adam bak tam arkamda ya. Yavaşça dön. Ondan sonra bir de şuradan dön. Bak al işte. Adamın kaç canı var? Adamın canı sekiz buçuk abi. Canım dört, ananı satayım.
Bu Pilora kullanıyor gibi geliyor bana ama bilmiyorum. Oğlum. İzliyorsunuz, geri çıkıyorsunuz siz anasını satayım. Al bak yine aynı adam. üç turda üç turda aynı adam geliyor kardeş. Oğlum kaç kere aynı adam gelecek? Başka adam yok mu? Hı. Al anasını satayım. Bu kiti hiç sevmiyorum var ya. Adam hile gibi. Adam hile gibi.